Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün kandil simidi yapacağız. Allah nasip ederse yarın kandil. Biz bugünden hazırlıklarımızı yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Malzemelerini sayalım, sonra yapımına geçelim. Ben oda sıcaklığında beklettim bütün malzemelerimi. yüz yirmi beş gram tereyağım var. Bir, bir çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, bir yemek kaşığı yoğurdum, bir yem-, iki yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı su. Bu ölçülerde bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı da şekerim var. Yumurtamın, e, sarısını, şey, beyazını ayırdım şöyle. Üzeri bulamak için. Onu güzelce çırpacağım. Buradaki yumurtam var. Sadece bir tanesini akına ayırdım. Şöyle hepsini tek tek ekleyeceğim. Güzelce yoğuracağım. Allah nasip ederse kandilde dağıtacağız komşulara. Bir yemek kaşığı yoğurdum da vardı. Sirke. Suyu da ekliyorum. Bunları oda sıcaklığında beklettim. Şöyle güzelce yoğuruyorum. İlk bunları harmanlayacağım. Yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Unum yumurtanın büyüklüğüne göre değişir. Bu ölçülere göre değişiyor. Unumu ekleyeceğim yavaş yavaş. Biz kandillerde köyde o mez-, mezarlığa toplanırlardı. Şey yapardık. Yağlı yapardık. Biz orada şey diyoruz, katmer diyor. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum tabii. Orada şeye giderdik, mezarlığa giderdik. Bütün köylü getirirdi mesela. Onları keserlerdi ya da bütün bütün karıştırırlardı her getirenden. Dağıtır, leblebi dağıtırlardı. Şehirden gelenler, e, böyle kek türü getirirdi. Çok güzel günlerdi. Şimdi de Allah, yani yine de burada da şey var. Kandil simidi var Allah'tan. Mübarek günleri en azından öyle yaşatıyoruz.
Herkesin de kandili mübarek olsun bu arada.
Evet, şimdi inşallah Ramazan'a da hayırlısıyla ermeyi nasip etsin. İyi günlerde. Bu ortalığın tez zamanda düzelmesi için Yaradan Allah'ım yardımcımız olsun.
Ben ölçümle yavaş yavaş unumu da ekledim. Artık un, un eklemeyeceğim. Yumuşaklığı gayet iyi. Sert bir hamur olursa ne olursa olsun hiçbir e, ürününüz güzel olmaz. Bu börek için de geçerli, bohça için de geçerli, kurabiye için de geçerli. Yumuşak bir hamur olması lazım. Hamurum toplandı artık. Güzelce yoğuralım. Kenarlarında kalmasın. Bugün kızlarım yok. Kızlarım uyudu çünkü. <laughs> Yoksa bırakmazlardı beni yalnız. Artık toplandı. Şimdi şekil vereceğim. Ben ölçüleri açıklama kısmını da tam ölçüleri vereceğim. Ben onun fazla elememin sebebi alışkanlık herhalde artık. Ölçü vermediğim için yaparken, ama sonra da bütün ölçüleri yazacağım. Artık hamurumu şekillendirebilirim. Parça parça alacağım. Zaten hamurum yumuşak olduğu için hemen şekil alıyor. Bu şekilde. Bir yumurta akına şöyle bulayacağım. Yumurtamı güzelce süzdüreyim. Sonra bu şekilde her tarafına gelecek şekilde yapacağım. Yağlı kağıdımı koydum yine. iki üç tane yapayım. Hepsini birlikte çıkartacağım. Hem de yumurtayı elime sürünce bir değişik oldu. <laughs> Bütün hamurlarımı bu şekilde bir yumurta akına batıracağım. Bir de susamlayacağım. Evde de kendimiz yapabiliriz.
Ben bu şekilde devam edeceğim. Hepsi bitince bu şekilde küçük küçük. Bütün tepsimi doldurduktan sonra pişirirken de görüşeceğiz. Tepsimin sonuna geldi arkadaşlar. Benim susam yetmedi. Benim kavrulmamış susamım da varmış. Onu ben kavurdum. Bu zaten arasındaki farkı görüyorsunuz. Marketten alınan biraz daha böyle kavrulmuş olsa bile bu kadar şey değil, kırmızı değil. Ben tavamda bir çevirdim. Sadece ya hiçbir şey koymadan çevirdim. Susamı kendiniz de kavurabilirsiniz eğer kavrulmuş susam bulamadıysanız. Her tarafına. Aradaki fark zaten belli. Ben artık bitirdim işimi. Fırını, fırınımı da ısıttım. Çalıştırdım hatta. yüz doksan derecede farlı ayarda bir otuz beş dakikada çıtır çıtır olacak. Allah nasip ederse çayın yanında kandilde yiyeceğiz. Eşim dedi hatta, dedi sen de bu kandil simitlerini küçük yapıyorsun dedi. Ama dedim ev simidi bu, kandili bu. Şey kandil simidi.
Pastaneler biraz daha ticari düşünüyor herhalde.
Biz küçük küçük kibar kibar yaptık. Hatta yani iki tepsiye yakın oldu. Bir de böyle. Hemen fırınlayacağım. Piştikten sonra da servis yapacağım. Evet arkadaşlar, kandil simitlerimiz pişti. Servis tabağına aldım. Biz hatta tadına da baktık. Ağızda dağılan kıyır kıyır çok lezzetli kandil simitlerimiz oldu. Size de şöyle göstereyim. İnşallah siz de denersiniz. Ee, videomu beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdiden de herkesin kandili mübarek olsun. Hoşça kalın.